Hayır. Kendi yüzü sincapmış bir de. Sincap.
Göksu ne o?
Maymun oyuncak maymun.
Sincap maymun muymuş?
Hı hı. Çünkü burada fotoğrafı var. Aa bu şey yiyorlarmış limon.
Hmm. Gel bakalım şurada ne varmış?
Bir de şuna bak baba.
Aa, burada da var.
Gideyim mi?
Hayır, girilmez.
Niye?
Yasak. Bak orada ne yiyorlar Kumsal?
On bismillah korktum. Ne yiyorlarmış bakayım. Gene e, şey yiyorlarmış.
Göksuş ne yapıyorsun Göksuş?
Bunlar da limon.
Bak burada da var. Hep aynı maymun. Gel.
Aa çok ilginç. Ne ben, neymiş bu?
Hmm. Pamuk başlı tamarin.
Hadi gel gidelim. Başlı.
Hadi yürüyün bakalım, şuna bakalım bir de.
Vay.
Yürü kızım sağdan.
Ay şuna bak. Baba bak buraya ellemek yasak mı?
Evet.
Nerede var fotoğrafı? Nasıl bakacağız? Fotoğraf çekmek yasakmış baba.
Evet.
Niye çekiyorsun?
Gel gel. Bu ne kızım?
Ne? Papağan. Rengarenk papağanmış. Rengarenk. Papağan. Aa küçük papağanmış.
Evet kızım. Gel bakalım şöyle.
Gel.
Bu neymiş kızım?
Neymiş?
Altuni sülün.
Atılmaz sulu mu?
Bildiğimiz tavuk bu.
Bu papağan. Neymiş baba ismi?
Tavuğun ismini değiştirmişler o zaman. Gel. Bu ne Kumsal?
Bu ne mi? Bakayım.
Dev tavşan diyor.
Tavşan. De. Nerede tavşan?
E bu nasıl tavşan bu? Ha, tavşan orada da. Bu ne?
Göksu gel. Baba Göksu gidiyor. Neymiş?
Tavşanmış. Gel bakalım. Gel. Aa, bura korkunç ama. Bak burası korkunç.
Niye?
E, bak. Bak burada yılan var.
Ya mı? Nerede?
Aha, orada.
Nerede? Ha gördüm.
Bakalım.
Evet sadece sarılmış.
Burada da yılan var.
Nerede?
Aha.
Aa gördüm. Ay bismillah.
Hii, Göksu görüyor musun?
Ne yapıyor?
Peçetenin altında.
Peçetenin altında.
Bakalım burada ne varmış?
Ne?
Ya, bu da mısır yılanıymış da yılan yok hani.
Ama göremiyorum ben.
Bu yılan kaçmış.
Ay yılan.
Aa, yılana bak. Gel Göksu beraber bakalım.
Burada da yılan
Bak yılanı görüyor musun?
Yılan.
Hı.
Timsah.
Aa bu şey.
Ne?
E, kertenkele kızım.
Timsah? Kertenkele mi?
Hı hı.
Yılan kertenkele.
Orada da çekirge var.
Ay örümcek.
Bu onun yiyeceği bu.
Ne? Yok.
Ne bu?
Hiç kimse yok.
Neredesin? Ha burada kızım bak.
Bak şurada da bak bak bak.
Şunun arkasında.
Bakın bakın şurada da var.
Hmm, burada da var evet.
Nerede göremiyorum.
Aa bak yılana bak kocaman.
Nerede? Korkuyorum. Ay anne. Anne ödüm kopardı.
Gel bakalım. Aa kumsal şuna bak. Şuna bak.
Abu.
Kocaman yılan.
Evet bizi yer.
Ben onu yerim.
Hiç kımıldamıyor. Aa buraya ne?
Buradan girebiliyorsun oraya.
Yılan var. Ay yılan evet şurada.
Hı hı. Gel bakalım burada da var herhalde. Aha bak orada yılan var.
Ama gidebiliyor musunuz?
Yukarıda. Gel bakalım. Gel gel Göksu kumsal gel. Gel gel kızım bak bir de burada da var. Bu ne? Yok burada.
Yok. Yok.
Ha burada ya kızım bak.
Aa, evet. Bu da yok. Burada da yok. Baba, baba, baba. Kocaman.
Gel bakalım.
Örümcekli şey var. Bu ne lan? Baba ne bunlar?
Örümcekler.
Bu ne?
Akrep, bak akrebe bak.
Baba bu ne? Gidelim araya.
Bak şuraya bakalım. Gel bakalım kumsal. Aa bak tarantula.
Babacığım. Örümcek.
Korktun mu? Bak orada da var. Burada da var. Ay korkunç, gelin buradan çıkalım.
Mavi değil.
Gel bakalım burada ne var?
Baba artık beni indirebilir misin? Burada ne var?
Tabii ki de. Gel. Aa bak kumsal şurada. Bak yukarıya bak.
Nerede? Baba bu taş. O nerede?
Aha bak.
Baba bak. Göremiyorum.
Kızım şu var ya bak karşıda.
Aa evet.
Gel.
Burada burada. Ay bak şurada.
Gel bakalım. Gel kumsiş. Bak burada da tuz mağarasıymış.
Aa.
Bakmak ister misin?
Burada oturuyorlar ya.
<coughs> Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda biz Tuz Mağ.
Evet, bugün şu an Tuz'a girdik.
Nereye gidelim? Tuz Mağarası'na.
Tuz mağarası.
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 Evet, merhaba Göksu. Sen de arkadaşlara merhaba demek ister misin? Merhaba ben Göksu der misin?
Keşke yemek alsaydık, burada kaldık.
Hı. Gel, gelin bakalım.
Evet arkadaşlarımın önüne geçeceğim çeki. Arkadaşlar şu an çıktık kovandan. Ee, bakın şunlara gördüm. Şu an ısırıyor. Isırıyor.
Birbirlerini temizliyorlar.
Bakayım. Evet.